Değerli basın mensupları, önceki basın toplantımda altını çizmiştim. Suudi Arabistan'ın Türk ürünlerine boykot uygulaması şirketlerimizi büyük sıkıntıya sokuyor. Bazı yatırımcıların fabrikalarını komşu ülkelere taşıma kararı almalarına neden oluyor. Hükümet burada hakkımızı arayamayacaksa nerede arayacak? Yine geçtiğimiz hafta söylemiştim. Geçen hafta bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Sanayileşme İcra Komitesi kuruldu. Komitenin yetkilerinden bir tanesi ülke içinde kritik öneme sahip şirketlerin ortaklık yapılarında yurt içi üretimin sürekliliğini ve ulusal güvenliği riske atabilecek bir değişiklik olursa bu konuda karar almak. Bir firmanın yeni bir ortak almasının ya da ortaklardan birinin yönetimden ayrılmasının yurt içi üretimin sürekliliğine ya da ulusal güvenliğe etkisini kim, hangi kriterlere göre belirleyecek? Bu yaptığınız açıkçası iş dünyasına pimi çekilmiş bir bombayı bırakmak anlamına geliyor. Aslında bu yaptığınız piyasa ekonomisinden kumanda ekonomisine geçişi gösteriyor. Bu yapılan can ve mal güvenliğini tehdit ediyor. Bu ülkeye yatırımın önünü kesiyor. Yatırım olmazsa, iş olmazsa aş olmaz. Bu düzenlemeyi güveni daha bitirmeden, vakit geçirmeden değiştirin. Yaptığınız acemiliklerin ve beceriksizliklerin faturası dönüyor, dolaşıyor, yine vatandaşlarımıza çıkıyor. Bu ülke genç bir nüfusa sahip. Dinamik bir ekonomisi var. Önemli bir coğrafi üstünlüğü bulunan şanslı bir ülkeyiz. İyi bir yönetimle kısa sürede kendini toparlayabilecek, ayağa kalkabilecek potansiyelimiz var. Ben bunu yöneticilik yaptığım geçmiş krizlerden çıkış programlarında gördüm. Ama bu ülkenin çok büyük bir şanssızlığı var. O da gerçekten dünyada yeni fırsatların ortaya çıktığı şu dönemde liyakatsiz bir yönetimin eline düşmüş olması. 2011 seçimlerinden önce Türkiye'yi 2023'te ilk 10 ekonomi arasına sokmayı vaat etmişlerdi. Nereye getirdikleri ortada. Uluslararası Para Fonu'nun son tahminlerine göre bırakın ilk 10 ülke arasına girmeyi, 2021'de ilk 20 ekonomi arasından düşüyoruz. 24 milyon nüfuslu Tayvan'ın milli geliri 83 milyon nüfuslu Türkiye'yi solluyor. Tayvan dünyanın en büyük 20. ekonomisi olurken biz 21. sıraya düşeceğiz.
Ama sarayın kibirli kişisi tutmayan hedefleri, gerçekleşmeyen vaatleri bir kenara itmiş. Bir yandan 2053'e randevu veriyor, bir yandan da bize rakamlarla 2023 hedeflerine ulaşamadığımızı söyleyecekler. Herhalde bizi kastediyor, biz söylüyoruz. Ama rakamlar önemli değil, istikamet doğru olsun yeter diyor. Yetmez Sayın Erdoğan. Artık size güven bitmiştir. Sizin millete göstereceğiniz bir yön de kalmamıştır. Sarayın kibri partinin gençlerine de bulaşıyor. Tabii sorumluluk bu gencecik çocuklardan çok, gençleri kibriyle zehirleyen, kutuplaştıran saray zihniyetinde. AK Parti'nin gençlik kollarının yayınladığı videoda millete sen kimsin diye soruluyor. Onlar sordukça da milletimiz yokluktan, borçtan canına kıyanların, artık gebermek istiyorum diye bağıran esnafın, koruyamadıkları için katledilen kadınların, gezi olaylarında gencecik yaşta toprağa verilen gençlerin fotoğraflarını koyuyorlar. Sosyal medya hesaplarının altında bunları yüzlerine çarpıyorlar. Bu millet her şeyi görüyor. Notunuzu veriyor. Önüne gelen ilk sandıkta size yerinizi gösterecek. Hepinizi evlerinize gönderecek. Milletimiz liyakatli, bu ülkenin parlak geleceğine inanan, zenginleşmenin ancak hukuk devletiyle, demokrasiyle, üreterek, paylaşarak, çevreye saygı göstererek mümkün olduğunu bilen Cumhuriyet Halk Partisi kadrolarını son mahalli idare seçimlerinde büyük şehirlerde yaptığı gibi derdine derman olması için iş başına getirecek. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi varsa Necati Bey soruları alayım.
Efendim, bize yönlendirilen sorular var. İlk olarak Halk TV'nin sorusuyla başlıyorum. 2021 yılı bütçe kanun teklifinde bakanlık bütçelerine bakıldığında garanti tutarlarının konulduğunu görüyoruz. Bunun faturası vatandaşa nasıl olacak? Sizin bu konuya ilişkin yorumunuz nedir?
Şimdi yapılan hesaplara göre 100 milyarı aşan bir tutarda yine önümüzdeki 3 sene için bir garanti ödemesi öngörülmüş. Aslında bu garanti ödemesi nedir? 5 kuruş milletin cebinden para çıkmadan yaptık dedikleri yolların, köprülerin, hastanelerin, havaalanları için ödenecek para. Şimdi çok açık söyleyeyim. Bunlar aslında borç ödemesi.
Ve bu kadar borcu öderken emeklimize daha fazla maaş ödemekten, daha fazla yatırım yapmaktan, milletin ihtiyaç duyduğu derslikleri yapmaktan, başka önemli öncelikli yatırımları yapmaktan, yine memurlarımıza daha fazla maaş ödeyebilmekten, daha fazla aile yardımı yapmaktan, daha fazla milletimize her konuda destek vermekten, fırsat eşitliği yaratacak harcamaları yapmaktan vazgeçmiş oluyoruz. Bunlardan vazgeçtiğimiz zaman da ileriye dönük büyüme hedeflerimizde sıkıntıya giriyoruz. Bu kamu özel işbirliği modeli kapsamında yapılan yatırımlar bu memleketin geleceğini ipotek altına almıştır. Bu yatırımların biz tesisin kendisine bir şey dediğimiz yok. Allah yapandan da yaptırandan da razı olsun. Ama bu tesisler normal şartlarda ihaleyle yapılması halinde, devlet ihaleleriyle yapılması halinde mal olacakları bedelden çok daha fazla bedele yapılıyor. Çok daha yüksek masraf ediliyor. Artı yine bu garantiler aracılığıyla da millet geçmediği köprü için, geçmediği yol için, yatmadığı hastane için, uçmadığı havaalanı için borç ödemek zorunda kalıyor.
Efendim, A Haber tarafından yönlendirilen sorular var. İlk soru şöyle. Sayın Muharrem İnce, gazeteci Bekir Coşkun'un cenazesinde Sayın Kılıçdaroğlu ile yan yana olduğu fotoğrafın kesilmesiyle ilgili partide bölücü kimmiş herkes gördü yorumunu yaptı. Bir de Cumhuriyet Halk Partisi'nden bazı milletvekillerinin İnce ile hareket edeceği iddia ediliyor. Bu açıklama ve iddialara ilişkin sizin bir değerlendirmeniz var mı?
Şimdi çok açık söyleyeyim. Yani bir fotoğraf var. Camide çekilmiş. Yine aynı camide çekilen bir de video var. Sayın Bekir Coşkun'un cenazesinde. Eğer hakikaten buradan bir bölücülük, buradan bir niza çıkarılmak isteniyorsa aynı durumun videoda da olması gerekir. Ben sordum, bu kesilmiş olan bir resim değil. Bu o açıdan çekilmiş olan bir resim. Dolayısıyla genel başkanın ve etrafının o hali gözüküyor. Videoda ise diğer etrafındaki diğer kimselerin de resimleri ortada. Dolayısıyla ben bunu bir eleştiri fırsatı olarak görüp Partiyi eleştirmeyi doğru bulmuyorum.
Efendim, A Haber'in bir diğer sorusu da şöyle. MHP Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin toplumsal çatışma peşinde olduğunu iddia etti ve sıkıyorsa sokağa çıksınlar değerlendirmesinde bulundu. Sizin bu açıklamaya ilişkin yorumunuz ne olacak?
Yani şimdi o açıklamayı ben de gördüm. Aslında tabii yine son derece ağır ifadeler içeren ve gerçekten cevap vermeye de çok fazla değmeyecek bir ifade. Ama madem soru olarak geldi, şunu söyleyeyim. Milletimiz artık bu hükümetin ve ortaklarının durumunu görüyor. Her şeyin farkında. Notlarını veriyor. En kısa sürede önüne gelmesini istediği sandıkta da biletlerini kesecek. Onlar da bunu görüyorlar. Bunu gördükleri için de milletin meseleleriyle, örneğin söz verip de yerine getirmedikleri emeklilikte yaşa takılanların meseleleriyle uğraşmak yerine, milletin sıkıntılarına, derdine derman olmak yerine askıda ekmek tavsiye ediyorlar ya da Cumhuriyet Halk Partisi ile uğraşıyorlar. İnsaf. 3 sayfa açıklama yapıyorsunuz, 4 sayfa açıklama yapıyorsunuz, içinde bir tane milletin meselesi yok. Evet.
Efendim, Yeni Çağ Gazetesi ve Halktv tarafından ortak sorulan bir soru var. İstanbul Pandemi Kurulu toplantısına İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun davet edilmemesini nasıl değerlendiriyorsunuz? İstanbul Tabip Odası da bir açıklama yaparak kendilerinin de davet edilmemesini bu zihniyet virüs kadar tehlikeli şeklinde yorumladı. Sizin bu konuya ilişkin yorumunuz ne olacak?
Bu yani hem siz bir Hıfzıssıhha Kurulu'nu topluyorsunuz. Pandemi Kurulu diyorlar şimdi galiba adına. Ama buraya İstanbul halkının seçtiği, İstanbul'un gerçek temsilcisi olan Büyükşehir Belediye Başkanı'nı çağırmıyorsunuz. Bu yapılacak iş mi? Yine konuyla ilgili olan tabipleri temsil eden teşkilatı çağırmıyorsunuz. Ondan sonra da o kurulun almış olduğu kararlardan hayır bekliyorsunuz. Tekrar söylüyorum. Millet ne yaptıklarını görüyor. Notlarını veriyor. Bir an önce önüne gelmesini bekledikleri sandıkta da bunların biletini kesecek. Bunlar onun sıkıntısıdır. Bizim belediyelerimiz görünür olmasın. Ama ne yaparlarsa yapsınlar, belediyelerimiz gerçekten hemşerilerine bugün merkezi hükümetin vermiş olduğu destekten, sarayın vermiş olduğu destekten çok daha fazlasını veriyorlar.